Yorumlarda bana tavsiye ettiğiniz parfümleri aldım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Gerçekten çok zevklisiniz. Teşekkür ediyorum böyle şeylerle beni aydınlattığınız için. Önce şundan bahsedeceğim. V155 kodlu olan. O kadar güzel bir kokusu var ki gerçekten. Çok güzel bir kokusu var. Bir videomda limon kokulu şeyleri sevdiğimi söylemiştim. Biriniz de bunda limon kokusu olduğunu söylemiştiniz. Ve gerçekten öyle. Şimdi benim aslında o videoda bahsettiğim o bariz limon yok. Kesinlikle yok. Çünkü o parfüm direkt limondu. Yani gerçekten limonu kavanoza koymuş gibiydi. Limondan başka da bir koku gelmiyordu. Ama bu daha böyle dediğim gibi limon tonu olan çok güzel bir parfümmüş. Zaten direkt olarak citrus scent yazıyor. Teşekkür ederim. Beni aydınlattın. Yeni favorilerimden birisi oldu. Seve seve kullanacağım. Bir diğeri de bu. Y101 numara. Daha çiçeksi bir parfüm. Narenciye gibi bir şeyler varmış içerisinde. Bu da gerçekten çok güzel kokuyor. Bu yorumlarda gelmemişti ama böyle çiçeksi kokuları seviyorsanız, daha böyle turunç tarzı kokuları seviyorsanız belki bir şans verebilirsiniz. Buna da bayıldım ama şuna gerçekten bayıldım. <laughs> Sen kendini biliyorsun. Çok teşekkür ederim. <laughs> Bakmak isteyenleriniz olursa kodlarını açıklamaya da eklemiş olacağım.